Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün 5100'den 5500'e kadar kasmaya çalışacağız. Evet. Maçımıza girdik. Bir tane Polonyalı bir tane arkadaş geldi. Dev Goblin pek oynuyor herhalde. Bunun seviyeleri niye düşük? 10 seviye Dev Goblin'i var cadı tamam. PK attı. Buz büyücüsü koyalım hemen. Goblin laneti hemen tomruk. Aha, kartlarımız birikti. İlk cadı iskelet çıkar, tamam. Mega şövalye mi atsak? Fıçı atalım. Bombacı attı. Yavru ejder atalım. 10 seviye yavru ejder. Buz büyücüsü konumu çok güzel. Oh, hiç vurmadı. Evet, vuruyorlar. Oo, çok güzel vuruyorlar. Dev Goblin. Cadı. Goblin laneti bekliyorum. Evet, hasarı çok gerek yok. Fıçı atalım. Şimdilik hayalet bırakalım. Ne atacak hayalete? Pek atacak kesin ortadan. Evet. Dikkat iksire geldik. Konumları çok iyi inşallah. Dev Goblin atmaz diyecektim, attı. Goblin laneti de attı. Mega şövalye. Evet, yavru ejder. Buz büyücüsü. Goblin fıçısı. Yerini tahmin etmesin diye oraya atıyorum. Hayalet bıraktık. Yıldırım basalım.
Ya da atalım, canımız doldu. Uzatmalara gideceğiz büyük ihtimal. Dev Goblin attı. Mega şövalye atalım. Goblin lanet attı yine. Buz büyüsü, hayalet. Fıçı atalım. Evet. Hayalet vuruyor. Aldık. Güzel. İlk maç güzeldi. Emojimizi de atalım. Evet. İkinci maça doğru geçelim. Karşımızda GG Fish var. Mega şövalye atmayalım. 7 iksiri sonuçta. Buz büyücüsü atalım. Pekka attı. Hayalet basalım. Yavru ejder de basalım. 7 iksir kullandı sonuçta. Bir fıçı atalım. Kesin goblin yıkıcısı atacak diyecektim, attı. Aa, fıçı güzel vurdu. Pekka geliyor, Pekka. Hemen cadı atalım ama arkadaki o goblin şeyi sıkıntı olacak. Buz büyücüsü atalım mı? Atalım. Öfke bastı, çok sıkıntılı. Tamam. Tam hasar yemedik. İyi, hayalet mi bassak diyeceğim. Yok. Tomruk. Yok, hayalet basalım şimdi. Vursun bana ne. Vurursa vursun. Neyse çok vurmaz o. Tamamdır. Ne atacak? Tamam, vuracak hayalet. Ejder atalım. Dev goblin attı. Hemen mega şövalyemizi atalım. Bir iksirdeyiz ama dev goblin kullandığı için atalım. Aa, yavru ejder vurdu. Cadı atalım. Bizim oğlu taktiğimizdir. Pekka attı. Pekka eriyecek. 7 iksir hediye geldi bize. Fıçı atalım. Tanklanmış fıçı hem de. Evet, kuleyi aldık. Güzel. 50 saniye dayanırsak güzel olur. Goblin yıkıcı attı. Bu büyüsü basalım. Bir de hayalet basalım.
Dev Goblin bastı. Mega Şövalye erkenden bassak mı acaba? Ya tam önünden mi? Elektro büyücü diye basalım. Ve cadı atalım. Tomruk basalım bir de. Buz büyücüsü. Evet. Pekka geliyor. İksirimiz kalmadı şu anda. 7 saniye. Pekka vurmasın golü olur. Tamamdır, yendik. Evet. Maç bitti diyor. Yendik. Yes. Evet. 5400 kal. 5400'e geleceğiz. İskelet Kralı çok hiç gözüme batmıyor değil. Maça başlayalım. Alp Hons S E B 58 diye birisi geldi, okuyamadım da. Buz büyüsü atalım. Attık da zaten. Şövalye bastı. 6 iksir kullandı. Ejder basalım. Kesin yetmeyecek. Evet. Cadı basalım. Fıçı basalım. Barbar bastı. Ama yine de vurdu. Hayalet basalım. Hepsini temizleyeceğini düşünüyorum. Evet. Şövalye bastı yine. Boz büyücüsü bastı bir de. Vursaydı güzeldi şövalyeyi. Ejder basalım. Tomruk basak. Cadı basalım bir de. O da ejder attı. Ama cadı ile birlikte vuruyor. Benim bu hiç hoşuma gitmedi. Zehir bastı. Neden zehir bastı ben de bilmiyorum. Neden zehir bastı? 4 iksir hediye geldi şu an.
Fıçı çok vurdu, yes. Barbarlarını sonra atıyor. Bu adam konumları yanlış ayarlıyor. Gördünüz mü? Barbarlarını fıçıdan sonra attı. Fıçı öldü, o zaman attı. 10 seviye. Buz büyücüsü attı. Hayalet basalım. İskelet ordusu bastı. Hayalet inşallah görünmez. Son anda vurdu ya. Neyse yine görünmez oldu. Tamam vurdu. Buzcu ölsün bana yeter. Tamam olmuş. Şövalye. Mega şövalye attım. Buz büyücüsü de basalım. Burada yenileceğini düşünüyorum. Çünkü kartlarımız bayağı birikti. Of çok vurdu. Çok vurdu. Yıldırım alıyor mu alıyor. Şövalyeyi de öldürdü. Cadı çok çalışıyor ya. Mega şövalye mi atsak? Atalım. Maç bitti zaten. Evet. Maça başlayalım. Karşımızda Lunar Sonic diye birisi var. Mega şövalye atmayalım. Pahalı kaçar. Atalım ama. Oo, 9 iksir kullandı. Oo, 11 iksir kullandı. Girelim. Hemen gir. Minyonlar. Buzcu hepsini temizler. Sonra atak da yapacak. Bayağı iyi vurmuşuz kulesine. Prens attı. Cadı atalım. İskelet çıkar cadı. Tamam. Tomruk basalım. Hayalet bassak mı? Basmayalım. Cadı vuruyor. Hayalet basalım. İskelet ordusu attı. Hayaletin şöyle güzel bir yanı var. Görünmez olabiliyor ya. Bir de havada uçuyor. O çok güzel bir şey. Şövalye falan yapamıyor onu mesela. Hem 3 iksir.
Minyonlar attı. Ejder atalım. Attık. Avcı attı. Ejderimizi öldürdü. Buz büyücüsü atalım. Cadı. Prens attığı için. Kartopu da attı. Bu adam niye kartopu atıyor ya? Hiçbir şey değiştirmedi. İki iksiri diye. Goblin fıçısı atalım. Tomruk atak. Cadı vuruyor. Mega şövalye atalım. Prens attığı için. Tabi 7 iksir de 2 kat iksir de sıkıntı olmaz. Bu adam niye sürekli aynı şeyleri tekrarlıyor? Maçın başında da yapmıştı. Oduncu Prens. Nasıl bir taktik ya? Kartlarımız toparlandı. Şuraya cadı atalım. Diğer şeyde alırız. 3 taş çekmek istiyorum. 15 saniyede. Mega şövalye ölme. Kuleye, ikinci kuleyi de aldık. Mega şövalye atalım. Prens attı. Prens hiçbir şey değiştirmez kardeşim. Evet, yendik. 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 Tamam diyelim. Haydi çok az kaldı. Maça başlayalım. Alfred Solo bu nasıl isim? Fıçı atalım. Hançer sesi kullanıyor. Fıçı attık. Elektrik büyücü attı. Bir iksir kardayız. Ya bir tane of, goblin kaldıydı, bir tane vurdu ya. Hayalet basalım. Şu geriden şu hay senin o hayalet. Şu arkadan gidip cadıyı kessene. Galiba bu sefer yenileceğiz gibi. Aslında bir umut var. Niye olmasın? Emoji atalım bari. Cadı da vuruyor. Hayalet de vuruyor. Buradan 3 taşa kadar oynamamız lazım. Yoksa çeviremeyiz. Adam bize çok anti. Cadı atalım. Ne acaba? Cadı atalım. Mega şövalye mi atsak? Atmayı da çok severim at. Ne atacaksın? Fıçı atalım. Onda mega şövalyesi var. Elektro büyücü atacak kesin. Evet.
Aa, fıçı kuleyi alıyor. Oo, fıçı. Aferin lan fıçı. Tankladık orada. Mal adam. Ya. Kule prensesi Mega Şövalye'ye vuruyordu. Fıçı o sırada halletti, güzel. Fıçıyı çok iyi tankladık. 9 seviye Valkür ne ya? 12 seviye çete varken hayalet bıraktı. Cadı atalım. Vursun. 50 saniye dayanırız herhalde diyorum. Ortadan Mega Şövalye atalım. O da Mega Şövalye attı. Cehennem ejderi attı. Buzcu atalım. Hayalet atalım. Tomruk atalım. Bir tane ya. Bir tane şey kaldı. Goblin fıçısının şeyi. Neyse vurduk. 17 saniye kaldı. Aldık diye düşünüyorum. Mega şövalye attı, biz de atalım. 10 saniye kaldı. Haydi dayanırız. Hayal bıraktım. Buz büyücüsü, tomruk hemen hemen. Tomruk bastık. Tamamdır, aldık. İyi. Maç bitti, kazandık. Son bir maç kaldı, haydi. Adamın destesi çok garip değil mi ya? 9 seviye Valkür varken 13 seviye fıçısı var. Evet, efsanevi sandığımızı açtık. Felaket kulesi, deprem, cellat, efsanevi. Bir goblin makinesi var. Yes, goblin makinesi verdi. İksir golemi destesi yapacağım. Neyi değiştirsek? Tamam, mezar taşı geldi. Çeteyi değiştirelim. Okçular geldi. Havan geldi ya. Sevdiğim kart da gelmez zaten. Tesla. Değiştirelim, iskelet fıçısı. Bir de neyi değiştirsek ya? Şifacı geldi. Altın şövalye de hiç gözüme kırpmıyor değil. Son maç haydi. Karşımızda Malborasak diye birisi var.
Koçbaşı attı 10 seviye. Oo, kolay mı lan? 1 iksir değen 9 iksir kullanmak. Adamın aklında şeyinde. Yakalandın, ne yapacağım şimdi? Aa, 9 seviye yarasa. Bir şey yapamaz ki. Aldık kuleyi, şimdiden sıkıntı yok. Dart attı. Dart hepsini temizleyecek. Ama bayağı da vurduk. 9 seviye dart. Cadı atalım. 13 seviye prens. İşte eritiyoruz. Aldık, tamam. 5 iksirlik hediye geldi. Yine 5 iksir attı. Kalkanını kır yeter. Oo. Kuleye de vurdu, kalkanı da vurdu. Tomruk atalım. Canını azaltmak için kuleye de vurdu hem de. Mega şövalye atalım. Koçbaşının doğru düzgün cağımız yok çünkü. Tek mega şövalye var. O da çok iyi değil. Buz büyücüsü atalım. Bu adam defansta neden milyonlarda? Milyonlarla yarı satıyor. Milyonlarla yarasa mı kurtarıyor seni arkadaş? O güzel vurduk. 2700 can kaldı. Güzel vurdu. Büyücü. Evet. Buz büyücüsü işte. Ne atsak ne atsak. İksirimiz dolu, beklemeyelim. 60 saniye kaldı. Kat iksir. Fıçı atalım. Başka seçenek yok. Maçı mı saldı? Galiba saldı. Ejder atalım. Saldı mı acaba? Buna bir şey atmıyorsa saldı kesin. Saldı. Evet, 5500 oluyoruz. Mega şövalye atsak mı? Köprüden mega şövalye basalım. Emojimizi de attık. Başka emoji ne atalım? Kalp atalım. Evet, 3 taş çektik. Ve 31 kupa. Uğurlu sayım. 5500. Yeni ara anneye ulaşıldı diyor celladım mutfağı. Burada size bir deste önereceğim.
O sırada şu kutuları alalım. İskeletler geldi. 4 tane taç kalmış. Burada tamam. Evet, deste önereceğim demiştim. Kart ustalığında fıçı gelmiş. Evet. Hangisini bozsak destelerden? Hangisini koysak? Goblin makinesi koyalım. İksir golem destesi yapacağım. Ama kendi kafama göre birazcık iksir golem, birazcık kendi kafama göre yapacağım. Ama goblin makinesi kullan diyelim. Bu desteği olmaz. Şu deste olsun. Bu deste hiç çalışmıyor çünkü. Bombacı yerine koyalım. Başka şifacı. Şifacı 9 seviye ne işe yarayacaksa. Başka ne koysak? İksir golemi olmazsa olmaz. O nurlu yüzü almazsa olmaz. Ne alalım? Yani ne alsak ne alsak? Hayalet koyalım. 3 tane yakın menzil var ama olsun. Barbar alalım. Başka ne alsak? Zehir alalım. Ne alsak? Ejder alalım bir de. Mega Minyon hiçbir şeye yaramıyor. Çarpma da yaramıyor ama almıştım işte. Ne alalım Mega Minyon yerine? Cadı alalım. Evet, deste böyle.
Bazen hayat şaşırtır hep zaten.
Neyse, hadi görüşürüz.